Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. AYT Edebiyat'ta soru çözümlerinize başlıyoruz. Soru çözümlerine başlıyoruz. Hangi konular bu hafta? Edebiyat nedir? Türk Edebiyatı'nın dönemleri ve edebi akımlar sorularını çözeceğiz. Yukarıda numaralanmış metinlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. İlk metnimiz bulut havanın yüksekçe tabakalarında çeşitli yığınlar halinde toplanmış su damlacıklarıdır. Bulutların havada durmalarının düşme hızının az olması sağlar. Bulutlarla alakalı bilgi vermiş. Başımın üstünde dönen bulut, sevda mısın sen bulut musun? Tavus kanadından öyle pembe, öyle yağmur, öyle aşk, öyle umut. Burada da bir şiirimiz var arkadaşlar. Cevabı buldunuz bile bence. Birinci metinde sözcükler daha çok mecaz anlamda kullanılmıştır. Hayır arkadaşlar. Neydi o? Öğretici bir metinde. İkinci metinde öğreticilik ön planda değil, estetik haz ön plandaydı. Birinci metin öğretmek, bilgilendirmek, sanatsal, ikinci metin ise sanatsal zevk için yazılmıştır. Olabilir. Bir tik koyalım, bekleyelim. Her iki metinde sanatsal ve estetik kaygılarla kaleme alınmıştır. Hayır. Her iki metinde doğru, yararlı ve nesnel bilgiler içermektedir. Hayır, ikinci metnimiz edebi bir metinde. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Bir sonraki soru gelsin. Burada da arkadaşlar bazı tanımlar var. Okuyalım. Sorumuz ne diyormuş ama ona göre okuyalım. Cümlelerde verilen açıklamaların hangisi ayrıç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır demiş. Bakalım. Her yerde ve her zaman kullanılmayan veya kullanılmaması gereken çoklukla eğitimsiz kişilerin söylediği söz veya deyimler. Doğru. Argo. Bir edebi eserde bulunan görüş ve düşünüş biçimini ifade eden kavram. Evet doğru. Dönemin zihniyetini yansıtır vesaire diyoruz ya arkadaşlar. Duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması sürecine ileti. Buna ileti mi diyorduk arkadaşlar? İletişim mi diyorduk? Sanki iletişim diyorduk arkadaşlar. Bir kalsın. Aynı meslek veya topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dil veya söz dağarcığıdır. Evet doğru, jargon. İşte hasta eksi oldu ya da işte zümrede buluşuruz deyince öğretmenlerin jargonu oluyor. Bir dilin bir ülke sınırları içindeki farklı yerleşim bölgelerinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılaşan konuşulma biçimidir. Evet, Konya ağzı, Karadeniz ağzı vesaire vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Burada genellikle şive ve ağız karıştırılıyordu. Ne yapacağız biz? Karıştırmayacağız arkadaşlar. Şive daha geniş coğrafyalarda konuşulan işte Azerbaycan Türkçesi, Azeri Türkçesi ya da Kazak Türkçesi, Kırgız Türkçesi iken işte Konya ağzı, Karadeniz ağzı vesaire bunlar ağız olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 3 oldu. 3 nerede? Ceyhan. Şimdi güzel sanatlar ile ilgili bir şeyler gelmiş arkadaşlar. 5 tane öncülümüz var. Ne diyor? Yargılarından hangileri söylenemez diyor.
Güzel sanatların temelinde güzellik, etkileyicilik ve öğreticilik. Güzel sanatların temelinde öğreticilik var mı arkadaşlar? Bir şey öğretme çabası yok. Onlar nerede var? Öğretici metinlerde var. Dolayısıyla bu yok. Biri bulduk. Bir olmayanları eleme vesaire uğraşmayalım arkadaşlar. Güzel sanatları diğer etkinliklerden ayıran en önemli özellik insanda coşku ve estetik haz. Evet, zaten edebiyatın tanımında vardı. Edebi metnin tanımında vardı, hatırlayacaksınız. Sanat eseri öğretmez, açıklamaz, sezdirir, çağrıştırır, hissettirir, duygulandırır ve düşündürür. Doğru arkadaşlar. Öğretici metinler öğretiyordu. Sanat eseri sizde bir şeyler sezdiriyordu arkadaşlar. İnsanoğlu geçirdiği değişimlere uygun olarak sanatı değiştirememiş, geliştirememiştir. Böyle bir durum söz konusu mu değil. Bizim onlarca akımımız var, onlarca farklı görüşümüz var edebiyata dair arkadaşlar. Sadece edebiyat üzerinden ele alıyorum, dersimiz edebiyat olduğu için. Sanatta da işte farklı akımlar var sonuçta. Dolayısıyla geliştirmiştir insanoğlu. Her gerçek sanat eserinde sanatsal yönle düşünsel yön birbiriyle kaynaştırılmalıdır. Evet, kaynaştırılırsa iyi olur arkadaşlar. 1 ile 4 dedik. 1 ile 4 nerede var arkadaşlar? Cevabımız Bolu. Kulak verdim, dört köşeyi dinledim. Arkamızdan gıybet eden çoğu imiş. Çok yaşayıp mihnet ile ölmeden, az yaşayıp devran sürmek ye imiş, iyiymiş. Yeğlemek kelimesi fiili var biliyorsunuz. Bu dörtlükte olduğu gibi şairler yaşadığı toplumun çevrenin etkisiyle dizeleri yazar. Arkadaşlar toplumun ve çevrenin etkisi edebiyatın hangi bilim dalı? Sosyoloji deyip hızlı bir şekilde bir sonraki soruya geçeceğiz. Nüzhet bana yalan söyledi. Dünyanın hiçbir Nüzhet'i yalan söylememelidir. Öyle bir yaştaydım ve öyle bir mizaçtaydım ve çocukluğumda o kadar az oyun oynamıştım ve aldatmasını o kadar az öğrenmiştim ki yalan bana suçların en ağırı gibi geliyordu ve bir yalan söylendiği zaman insanların değil eşyanın bile buna nasıl tahammül ettiğine şaşıyordum. Yalana her şey isyan etmelidir. Eşya bile. Damlardan kiremitler uçmalıdır. Ağaçlar köklerinden sökülüp havada bir saniye içinde toz duman olmalıdır. Camlar kırılmalıdır. Hatta yıldızlar düşüp gökyüzünde bin parçaya ayrılmalıdır filan. Zavallı mürahik Nüzhat bana yalan söyledi. Nüzhet bana yalan söyledi. Nereden arkadaşlar? Nüzhet tanıdık geliyor mu size? Evet, 9. Hariciye Koğuşu arkadaşlar. Peyami Safa'nın. Yukarıdaki parçada yazar edebi eser oluştururken hangi bilim dallarından? Tabii ki psikoloji arkadaşlar. Ne yapmış? Birey kendi iç dünyasına inmiş. Kendi iç dünyasıyla alakalı olaylara bakış açısıyla alakalı bir şeyler söylemiş. Kaldı ki zaten 9. Hariciye Koğuşu psikolojik bir romandır arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, sıradaki sorumuz geliyor arkadaşlar. Sözlük dilin kelime hazinesini derleyip, ama önce bir soruyu okuyayım isterseniz. Bu parçada boş yerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir demiş. Sözlük dilin kelime hazinesini derleyip bir arada toplayan temel kitaptır. Türkçenin bilinen ilk sözlüğü. Türkçenin bilinen ilk sözlüğü arkadaşlar kim yazmıştı? Şemsettin Sami yazdı, Ahmet Vefik Paşa mı? Kaşgarlı Mahmut mu? Şeyhülislam mı?
Şeyhülislam Esad Muallim Nacimi ilk sözlüğümüz sanki Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştı. Divan Lügat-ı Türk zaten gördük. Tamam, cevabımız da belli ama okuyalım. Basılan ilk sözlüğümüz ise Vankulu Lügati'dir. Kuman Kıpçak Türklerinin söz varlığı da 13. yüzyıl sonlarında hazırlanan Codex Cumanicus adlı eserdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisinde Türkçenin tarihi gelişimi doğru şekilde verilmiştir arkadaşlar? Çok şanslıyız galiba. İlk Türkçe, Ana Türkçe, Eski Türkçe, Batı Türkçesi ve Kuzeydoğu Türkçesi ilk seçenekte doğru cevabımız çıkmış arkadaşlar. ÖSYM tarafından sorulma ihtimali düşük bir soru, eskiden soruluyordu. Ama biz yine ne olur ne olmaz diye buraya aldık arkadaşlar. Cevabımız Adana. Şimdi dillerin sınıflandırılmasıyla alakalı arkadaşlar yargılarından hangileri yanlıştır demiş arkadaşlar. Dil akrabalığı dillerin biçim, yapı, söz dizimi bakımından kesinliği ortaya çıkan ilişkileri sonucunda belirlenen bağlılıklardır. Evet, biçimi, yapısı, söz dizimi vesaire bunlara bakılıyordu. Yanlıştır mı diyordu sorumuz. Hemen bakalım. Yanlıştır demiş. Bu doğru. Diller köken, yapı, çekim bakımından olmak üzere şekilde sınıflandırılabilir. Hayır, sınıflandırılmıyordu arkadaşlar. Diller köken bakımından Hint Avrupa dilleri, Hami Sami, Çin Tibet, Ural Altay dilleri, Bantu dili gibi gruplara ayrılabilir. Evet, bu arada iki olmayan seçenekleri eleyelim hemen şuradan. Galiba bulduk cevabı. Baki, Fuzuli, Nefi, Nedim, Nabi, Nail, Şeyh Galip eski Anadolu Türkçesi devrinin değil arkadaşlar. Neydi? Osmanlı Türkçesi döneminin şairleri olacaktı. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 4 oldu. 2 ve 4 hangisinde vardı? Düzce'de vardı. Yine gazeteler ya da dergilerle alakalı bir soru. Aşağıdaki gazetelerden hangisi yukarıda verilen açıklamalardan hiçbiriyle eşleştirilmez diyor. Şimdi 27 Mart 1891'de yayın hayatına başlayan derginin 256. sayısında Recaizade Mahmut Ekrem Tevfik Fikret'i derginin başına getirmiştir. Tevfik Fikret hangi derginin başına geliyordu arkadaşlar? Evet, doğru hatırlıyorsunuz. Servet-i Fünun. Dolayısıyla bunu eledik. 1911'de Selanik'te çıkarılan bu dergide ikinci Edebi Beyanname Yeni Lisan Makalesi. Yeni Lisan Makalesi nerede yayınlanıyordu arkadaşlar? Genç Kalemler'de. A'yı da eledik. Türk Edebiyatı'nın en uzun ömürlü edebi topluluğunca çıkarılan dergideki sanatçılar en uzun dergimizdeydi arkadaşlar. Şuraya yazalım. Uğraşmayalım. Hisar. Şinasi ile Agah Efendi birlikte çıkardıkları ilk özel gazete Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı olmuştur. Neydi arkadaşlar edebiyatımız? Cevabını hemen bulacağımız için Tercüman Ahval, Hisar'ı da işaretlemiştik. Dolayısıyla cevabımız Varlık Dergisi olacak. Varlık Dergisi biliyorsunuz daha sonra çıkan bir dergiydi.
Burada yine sorunun öncülü var. Numaralanmış ifadeler sırasıyla Türkçenin tarihi gelişiminin hangi dönemlerine denk gelir diyor arkadaşlar. Tabgaç, budun sabı, süçük, agası, yumuşak ermiş, Çin milletinin sözü tatlı, ipek kumaşı yumuşak yemiş, Orhun abideleri. Orhun abideleri varsa arkadaşlar ne olacak? Eski olacak. Eski olmayanları eleyeceğiz. Eski Anadolu değil, eski olacak arkadaşlar. Yunus durur benim adım, gün geçtikçe artar odum, iki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Yunus Emre hangiydi arkadaşlar? Eski Anadolu'ydu. Dolayısıyla cevabımız çıktı aslında. Ama bakalım. Amine Hatun, Muhammed Hanesi, Ol Sedef'ten doğdu, Ol Dürdanesi, Mevlid. Aruz'la vesaire yazılmış biliyorsunuz. Osmanlı döneminde yazılmıştı. Osmanlı Türkçesi. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar, yaşlı gözlerine kal anneciğim. Bu da Necip Fazıl'ın bir şiiri arkadaşlar. Türkiye Türkçesi. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Evet, yine öncüllü bir sorumuz var arkadaşlar. Numara almış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır demiş. Milli Edebiyat akımı Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin 1911'de Selanik'te çıkarttıkları Genç Kalemler Dergisi başlamıştır. Evet, Genç Kalemler Dergisi bunun başlangıcıydı arkadaşlar. Balkan Savaşları ve sonrasındaki gelişmeler Osmanlıcılık akımının güçlenmesine ve Milli Edebiyat'ın daha da benimsenmesine. Şimdi Osmanlıcılık akımı mı, Milli Edebiyat burada ters düşüyor biliyorsunuz. Dolayısıyla 2'nin yanına böyle bir tik koyalım, beklesin. Amaçları Batı taklitçiliğinden kaçınmak, milli konulara yönelmek, Milli Edebiyat zaten. Bunu da eledik. Türk kültürünü ve Türk tarihini incelemiş bir hazine olarak görmüşlerdir. Evet, incelenmiş bir hazine. Dilde sadeleşme zaten amaçlarıydı arkadaşlar. Ne oldu o zaman? Osmanlıcılık akımı değil, milliyetçilik akımı olacak. Dolayısıyla cevabımız A, tersten yazmışlar. Cevabımız Düzce olacak arkadaşlar. Şiir gerçeği değil, gerçeğin bizde bıraktığı etkiyi anlatmalıdır. Mecazlara yer verilmeli, sözcüklere yeni anlamlar yüklenebilmelidir. Biçimde özgür olmaya çalışılmalı, ölçü ve uyak pek önemsenmemelidir. Önemli olan bir şeyleri anlatmak değil, onları sezdirmektir şeklinde özetlenebilecek bu akım etkilerini dünya edebiyatında Rimbaud, Verlaine, Rilke, Ahmet Muhip Dıranas ve Ahmet Haşim görmek şiirlerinde görmek mümkündür. Büyük ihtimalle akımı soruyor arkadaşlar. Ahmet Haşim varsa ne vardır arkadaşlar? Sembolizm vardır ve Düzce seçeneğinde de sembolizm var. Cevabımız Düzce oldu arkadaşlar. Edebi akımların özellikleriyle ilgili 5 tane öncülümüz var arkadaşlar. Hangileri yanlıştır demiş. Sürrealistler hipnotize edilmiş kişilere şiirler söyletmiş, ortaya çıkan eseri şaheser saymışlardır ve bu şiirler otomatik şiir denmiştir. Evet demişlerdir. Parnasizme göre şiir sözle musiki arasında, sözden çok musikiye yakın. Bu parnasizm de miydi arkadaşlar, sembolizm de miydi? Sanki sembolizmdeydi. Bir dursun burada. Realistler pozitivist anlayıştayken naturalistler bilimsel gerçekliktedir.
Bir dursun bakalım. Klasizm 19. yüzyılın ikinci yarısında romantizmi tepki olarak Fransa'da ortaya çıkmıştır. Değil arkadaşlar. Klasizm ilk çıkan akımımızda hatırlıyorsanız. Dolayısıyla bunu da ne yapmış? Doğrulamış olduk. Cevabımız 2 ile 4 olacak sanırım. Romantikler gerçeği bir yönüyle değil, bütün yönleriyle vermeye çalışmışlardır. Doğrudur arkadaşlar. 2 ve 4 ne oldu? Cevabımız oldu. O da Düzce oldu. Devam ediyoruz. Hesna başını Fatma Hanım'ın omzuna dayayarak aman kardeş Fatma bittim. Bak şurada abdest ibrik kıyafetli bir karı var. İşte o bana kuyu çıkrığı dedi. Öteki hamam anası tuvaletli karı dalkavuk namını taktı. Koltuk yastığı. Daha hangisini söyleyeyim? Sen o terbiyesizlere bakma Hesna Hanım. Bakmadım a. Onlara söz mü bulamazdım? Lakin onlarla yarışmaya tenezzül etmem. Şimdi Hesna Hanım var. Hesna Hanım arkadaşlar bizim edebiyatımızda 3 eserde geçiyor. Bunlardan bir tanesi bakalım hangisiymiş? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eseri arkadaşlar. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Son Arzu, yanlış hatırlamıyorsam romanın adı. Hüseyin Rahmi Gürpınar olan seçenek zaten tek bu. Buradan da ne çıkıyoruz arkadaşlar? Hüseyin Rahmi Gürpınar naturalizm akımına göre yazmıştır. Zaten naturalizmin dünyadaki temsilcisi, hatta en iyi temsilcisi, kurucusu Emile Zola'dır diyoruz ve soru çözüm videolarımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Yeni bir soru çözüm videosunda yeni videolarda buluşmak üzere.